Nirvana'nın bir sürü karanlık şarkısı var ama içlerinden bir tanesi var ki gerçekten mide bulandırıcı. Nirvana'nın Polly şarkısı gerçekten yaşanan bir tecavüz ve kaçırılma olayını anlatıyor. Ama tecavüzcünün perspektifinden. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Gerald Friend bir konserde on dört yaşındaki bir çocuğu kaçırıp evine götürür. Onu bir direğe bağlar ve aylarca ona tecavüz eder.
Isn't me, heaven seed, let me clip, dirty wings, let me take a ride, cut yourself, want some help, please myself.
Biliyorum iğrenç ama şarkı zaten iğrenmen için yazılmış. Hani olur ya bazen dışarıda kulaklığını takmış yürürken kendini şarkının içindeymiş gibi hissedersin. Şarkı sanki seni anlatıyordur. Kurt Cobain'in bu şarkıyı yapma amacı da bu. Seni o tecavüzcü senmişsin gibi hissettirmeye çalışıyor ki gerçekten iğren, gerçekten tepki göster. Kurt Cobain'in sesi aslında tecavüz sesi. Ve her ne kadar öyle durmasa da Kurt Cobain azılı bir feminist. Şarkılarında, konserlerinde sürekli kadınlara yönelik şiddet hakkında konuşan bir insan. Gerçekten örnek alınması gereken biri. Yani en azından bazı konularda.